Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Temmuz 2023 sayısından derginin kıssalardan hisseler bölümünde yer alan muhterem Osman Nûri TOPBAŞ Hoca Efendi'nin kaleme aldığı TEBÜK'TEN KALAN HÂTIRALAR başlıklı yazıyı paylaşacağız. Hicretin 9. senesiydi. İslam'a karşı Mute'de başlayan Haçlı düşmanlığı yeni bir safhaya geçmekteydi. Medine'de yaşanan kıtlığı da fırsat olarak gören Şam bölgesindeki Hristiyan kabileler Heraklius'a şöyle bir mektup yazdılar. Peygamberlik iddia eden adam mahvolmuştur. Büyük bir kıtlık ve sıkıntıyla karşı karşıya kalmıştır. Malları da helak olmuştur. Fırsat bu fırsat, ne duruyorsunuz? Hücum etsenize. Heraklius da ileri gelen adamlarından birinin kumandasında 40.000 kişilik ordu gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberleri alınca her gün minberde şöyle dua etmeye başladı. Allah'ım, eğer bu cemaat yok olursa sana yeryüzünde asla ibadet edilmez. İnsanların hiçbir gücü ve kuvveti kalmaz. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hücumu bertaraf etmek için seferberlik ilan etti. Cenab-ı Hakk'ın hususi taltifleri, ikazları ve irşatlarına sahne olan Tebük seferi başlıyordu. Bu sefere zorluk seferi denmişti. Çünkü kıtlık vardı, mevsim yazdı ve hava çok sıcaktı, üstelik hasat zamanıydı. Düşman o güne kadarki gazvelere göre çok kalabalıktı. Yine düşman çok güçlüydü, Roma devletiydi. Sefer için gidilecek mesafe o günün şartlarında 3 aylık yol demekti. Münafıklar yaptıkları tezviratla moral bozuyor ve müminleri cihattan alıkoymaya çalışıyorlardı. Zorlukla beraber gelen kolaylığa talip olanlar Cenab-ı Hakk'ın ve Resulullah Efendimizin iltifatlarına nail oldular. İlan edilen seferberlik üzerine sahabe-i kiram canlarıyla ve mallarıyla Allah yolunda cihada ve infaka koştu. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh bütün malını getirdi. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çoluk çocuğuna ne bıraktın ya Ebu Bekir sualine de büyük bir iman vecdiyle Allah ve Resulünü bıraktım ya Resulallah şeklinde cevap verdi. Hz. Ömer radıyallahu anh malının yarısını getirmişti. Bu sefer Hz. Ebu Bekir'i geçeceğini düşünmüştü ama yine yetişememişti. Hz. Osman radıyallahu anh da 300 deveyi tam teşkilatlı bir şekilde hazırlayarak İslam ordusunun hizmetine verdi ve ayrıca 1000 dinar bağışta bulundu.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hususi iltifatına mazhar oldu. Ayrıca Hz. Osman radıyallahu anh'ın ailesi de bütün mücevherlerini Allah yolunda infak etti. Hanım sahabiler infakta birbirleriyle yarışıyorlardı. Biricik zinet eşyalarını dahi getirip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne koyuyorlardı. Bu esnada 11 yaşında küçük bir mümine kız da ufakken kulağına takılan küpeleri çıkaramayınca heyecanından onları kulağını yırtarak çıkardı ve arz etti. Bu kanlı küpeler sahabenin infak heyecanının muazzam bir nişanesi oldu. Bu büyük sefere katılmak için binek bulmak ve hazırlık oluşturmak gerekiyordu. Aşk ve iştiyakla Resulullah Efendimizin maiyetinde olmak isteyen sahabiler, o uzun ve meşakkatli yolda bir bineğe münavebeli binmeye razı oluyordu. Vasile bin Eska radıyallahu anh anlatır. Tebük seferine çıkılacağı günlerde Medine'de şöyle nida ettim. Ganimet hissemi vermem karşılığında kim beni bineğine bindirir? Ensardan yaşlı bir zat, münavebeyle nöbetleşe binmek üzere beni savaşa götürebileceğini bildirdi. Ben hemen anlaştık deyince, öyleyse Allah'ın bereketi üzere yürü dedi. Böylece hayırlı bir arkadaşla yola çıktım. Allah ganimet de nasip etti. Hisseme bir miktar deve isabet etti. Bunları sürüp o zata getirdim. O bana, develerini al götür dedi. Başta yaptığımız anlaşmaya göre bunlar senin dedim. Ama o, ey kardeşim, ganimetini al. Ben senin bu maddi payını istememiştim. Ben sevabına, yani manevi kazancına iştirak etmeyi düşünmüştüm dedi. İnfak kervanından ayrı düşmek istemeyen fukara sahabiler de samimiyetleriyle gayret gösteriyorlardı. Bunlardan Ebu Akil radıyallahu anh bütün bir gece çalışarak 2 ölçek hurma kazanmıştı. Bir ölçeğini ev halkına, bir ölçeğini de orduya bağışladı. Hiçbir binek bulamayan 7 sahabi, Peygamberimizden ayrı kalacak olmanın hüznüyle huzurdan ağlayarak dönmüşler ve onların bu samimiyeti ayet-i kerimeyle methü sena edilmişti. Daha sonra kerem sahibi zengin sahabilerin yardımıyla bu gözü yaşlı sahabiler de sefere katılarak Fahri Kainat Efendimizle beraberlikle feyizlendiler.
Bedbaht münafıklarsa bu az da olsa samimi infakları ve içten gözyaşlarını dillerine doluyordu. Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh da Tebük seferine iştirak edebilmek için binek bulamayan fakir sahabilerdendi. Binek bulması için Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müracaat etmiş, fakat Efendimiz de imkanı olmadığı için yardım edememişti. Hazreti Ulbe çok mahzun oldu. Gecenin bir kısmı geçince kalktı, namaz kıldı ve tazarruda bulundu. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip şöyle dedi. Ya Resulallah, elimde sadaka olarak verebileceğim bir şey yok. Şu bir parça eşyamı tasadduk ediyorum. Bundan dolayı beni üzen veya bana kötü söyleyen yahut da benimle alay eden kimseye de hakkımı helal ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sadakanı kabul etsin buyurdu ve başka bir şey söylemedi. Ertesi günse bu sahabiye, ben senin sadakanı kabul ettim, seni müjdelerim. Muhammed'in varlığı kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki sen sadakası kabul olunanların divanına yazıldın buyurdu. Tebük seferi hazırlık ve yolculuğunda büyük meşakkatlerle dolu olmasına rağmen bir muharebeyle neticelenmedi. Düşmanın çekilmiş olması ve veba salgını haberi sebebiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tebük'e kadar gidip İslam devletinin hakimiyetini kuvvetli bir şekilde tescil ettikten sonra Medine'ye döndü. Tebük'ün tek şehidi Abdullah Zülbicadeyn radıyallahu anh oldu. Hayli fakir bir genç olan Abdullah, Müslüman olduktan sonra müşrik amcasının hışmına uğramıştı. Üzerindeki elbiseye kadar nesi varsa elinden alınmıştı. O ise üzerinde sert kıldan bir çuvalla Medine yolunu tuttu. Uzun ve meşakkatli bir yolculuğun ardından eli ayağı parçalanmış, açlık ve susuzluktan takati kesilmiş, perişan bir halde Medine'ye yaklaştı. Heyecanı had safhadaydı. Fakat bir an üzerindeki kaba çuvalla Fahri Kainat Efendimizin huzuruna çıkamayacağını düşündü. Ardından bu çuvalı ikiye böldü ve birini beline sarıp vücudunun alt tarafını örttü. Diğer parçayı da omuzlarına attı.
Nihayet rahmet peygamberine kavuşmuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o mübarek sahabiyi şefkat ve muhabbetle bağrına bastı. Aradan uzun zaman geçmesine rağmen bu mübarek sahabinin o günkü hali hiç unutulmadı ve o çifte çul kilim sahibi manasına gelen Zülbicadeyn lakabıyla anılır oldu. Bu yanık sahabi Tebük seferine çıkılırken kendisine şehadet nasip olması için Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ısrarla dua talep etti. Fahri Kainat Efendimiz ise ona, sen Allah yolunda harbe çıkar da hummaya tutularak ölürsen şehitsin buyurdu. Hakikaten onun şehadeti mucizevi bir şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği şekilde tahakkuk etti. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle anlatır. Gece karanlığında mücahitlerin çadır kurdukları sahanın bir köşesinde hareket eden bir ışık gördüm. Kalkıp takip ettim. Bir de ne göreyim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma, Abdullah Zülbicadeyn radıyallahu anh'ın cenazesini taşıyorlar. Bir yere geldiler, kabir kazdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kazılan kabre indi. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma cenazeyi Efendimiz'e sunmak için hazırladılar. Efendimiz, kardeşinizi bana doğru yaklaştırın buyurdu. Yaklaştırdılar. Cenazeyi kucağına alan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onu kabirde yatacağı yere ve yöne yerleştirdikten sonra doğruldu ve şöyle niyaz etti. Ya Rab, ben ondan razıyım. Hep razı ola geldim. Sen de razı ol. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh sözlerine devamla diyor ki, bu manzara karşısında içim dolu dolu oldu. Zülbicadeyn'e gıpta ettim. O an ne olurdu bu kabrin sahibi ben olaydım. Keşke oraya bu iltifatı peygamberiyle gömülen ben olsaydım diye ne kadar arzu ettim. Gönülleri imanla çağlayan sahabilerde cihada ve şehadete böylesi bir iştiyak varken, münafıklarsa çeşitli bahanelerle sefere katılmayarak çirkin yüzlerini gösterdiler. Asılsız mazeretler ileri sürerek izin talep ettiler.
Zikredilen zorluklarla sarsılan bazı samimi sahabiler de Tebük imtihanında zorlandılar. Ebu Hayseme radıyallahu anh da başlangıçta seferin zorluğu sebebiyle Medine'de kalmış, orduya iştirak etmemişti. İslam ordusu yola çıkmıştı. O günlerden birinde bahçesindeki çardakta ailesi kendisine mükellef bir sofra hazırlamış, onu yemeğe çağırmışlardı. Ebu Hayseme bir hazırlanan ikramlara baktı, bir de Allah Resulü ve ashabının kızgın çöllerdeki halini düşündü. Kalbi sızladı ve kendi kendisine, onlar bu sıcakta Allah yolunda zorluklara katlanmaktayken benim bu yaptığım olacak şey mi? Dedi. Hatasını derhal idrak ederek kendisi için hazırlanan sofraya hiç el sürmeden hemen yola düştü. Tebük'te İslam ordusuna yetişti. Onun geldiğini gören Allah Resulü bu davranıştan memnun oldu ve "Ya Eba Hayseme, az kaldı helak olacaktın" buyurarak onun affı için Cenab-ı Hakk'a dua etti. Tebük seferinde yaşanan calibi dikkat bir hadise de şudur. Bu zor sefer esnasında susuz kalıp yorulan Resulullah ve ashabı Semud kavminin helak edildiği Hicr bölgesinde konaklamışlardı. Sahabe oradaki kuyulardan ihtiyaçları için su almış ve bu sudan hamur yoğurmuşlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara aldıkları suyu dökmelerini, yaptıkları hamurları da develere yedirmelerini ve ancak Salih aleyhisselamın devesinin gelip su içtiği diğer kuyudan su almalarını emretti. Demek ki isyan ve günahtan hasıl olan zulmet, maddeye bile tesir etmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aradan asırlar geçmesine rağmen ilahi kahrın tecelli mekanı olması dolayısıyla ashabını oradaki sulardan sakındırdı. Yine Peygamberimiz hac esnasında da Muhassir Vadisi'nden hızlıca geçmiş, sahabe-i kiram hayretle "Ey Allah'ın Resulü, ne hal oldu ki süratlendiniz?" diye sorunca Hazreti Peygamber, Cenab-ı Hak bu mevkide ebabil kuşlarını göndererek Ebrehe'nin fil ordusunu helak etmişti. O kahırdan bir hisse gelmesin diye hızlandım buyurdular. Bu hadisenin üzerinden de uzun bir zaman geçmişti. Demek ki fasıklardan uzak durmak gerektiği gibi Cenab-ı Hakk'ın lanet ettiği fiillerin işlendiği mekanlardan dahi uzak durmak lazımdır.
Hikmetlerle ve hisselerle dolu Tebük seferinin dönüşünde de ibretler saklıydı. Şimdi sefere katılmayanlara nasıl muamele edilecekti? Bunlar üç gruptu. Birinci grup hakiki mazereti olan müminlerdi. İkinci grup münafıklardı. Yalan mazeretler ileri sürdüler. Cenab-ı Hak onlar hakkında çok ağır ifadeleri kullandı. Onlardan yüz çevirin çünkü onlar necistirler. Üçüncü grupsa nefsine uymuş ihmalkar müminlerdi. Bunlar daha Peygamber Efendimiz Tebük'ten dönmeden çok pişman oldular. Kendilerini mescidin direklerine bağlayarak af dilediler. Haklarında ayeti kerime nazil oldu ve affedildiler. Üç sahabi daha vardı ki, salih müminler olmalarına rağmen bugün yarın derken kafileyi kaçırdılar ve Tebük seferinden geri kaldılar. Lakin katılmayışlarına yalandan mazeretler üretmediler. Peygamberimiz bu üç sahabiyi affetmedi. Ayet gelinceye kadar bekleyin buyurdu. Bu üç sahabiye tart cezası verildi. Yani kendileriyle bütün insani münasebet kesildi. Kimse onlara selam dahi vermedi. Hanımları bile bu yasağa dahil edildi. Halbuki bu üç sahabi Tebük'e kadar yapılan neredeyse bütün seferlere katılmışlardı. Fakat o gayretleri onları Tebük'e katılmaktan muaf kılmamıştı. Demek ki Allah yolundaki gayretlerde yaptıklarım yeter diye düşünmeye asla yer yoktur. Namazın vakitleri ve rekatları, zekatın nisabı ve asgari miktarları vardır. Fakat cihadın asgari ölçüsü takatin yettiği kadarıdır. Mümin yakin olan ölüm gelene kadar takatinin el verdiği her vazifeye koşmakla mükelleftir. Bu muamele karşısında bu üç sahabiye adeta yeryüzü dar geldi. Öyle ki hanımları bile kendileri için bir yabancı gibiydi. Tevbe ve istiğfarla gözyaşı dökmekten başka hiçbir çareleri kalmamıştı. Eriyen bir muma döndüler. Izdırap içinde 50 gün geçti. Nihayet Cenab-ı Hak tevbelerinin kabul edildiğini bildiren bir ayeti kerime inzal buyurarak onları affetti. Müjdeli ayeti okurken Peygamberimizin mübarek yüzü sevinçle ayın 14'ü gibi parlıyordu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o üç kişiden biri olan Ka'b bin Malik radıyallahu anh'a bu müjdeli haberi şöyle bildirmiştir.
Seni doğduğun günden beri geçirdiğin en hayırlı ve mesut bir günde müjdelerim. Ka'b bin Malik radıyallahu anh da Allah'ın bu yüce affına bir şükrane olarak, Ya Resulallah, ben de Allah ve Resulünün rızası için malımın hepsini tasadduk etmek istiyorum dedi. Ancak Allah Resulü, malının bir kısmını kendin için alıkoy, böylesi senin için daha hayırlıdır buyurdular. Bu kıssa, Allah yolunda hizmetteki mesuliyetimizi çok güzel izah etmektedir. Onlar Bedir'e, Uhud'a, Hendek'e katıldıkları halde Tebük'teki ihmalleri sebebiyle böyle ikaz edildiler. Ya bizler Allah yolundaki gayretlerden uzak kalırsak bizim halimiz nice olur? Haçlı her zaman var oldu. Dün demirden kılıçlarıyla, bugün çirkef medyası, robotlaştırıcı modaları ve şahsiyetsizleştirici reklamlarıyla taarruzlarına devam etmekte. Her birimiz bir Tebük seferinde olduğumuzu unutmamalıyız. Allah yolunda yaptıklarımızı bir hiç görerek son nefese kadar daima gayretlere devam etmeliyiz. Nefis ve şeytanın vesveseleriyle Allah yolundaki gayretleri meşakkatli, ağır ve yorucu görmemeliyiz. Böyle vesveseler karşısında derhal yine Tebük'ten bize intikal eden şu hakikati hatırlamalıyız. Münafıklar bu sıcakta sefere çıkmayın dediler. De ki, cehennem ateşi daha sıcaktır. Keşke anlasalardı. Dünyanın bütün meşakkatleri, zorlukları ve kederleri üst üste yığılsa, yine cehennem karşısında bir hiçtir. Esas hayat ahirettir. Bu dünyada bize tahsis edilen ömür, o gerçek hayatı kazanmamız için lütfedilmiş yegane sermayemizdir. Bu sebeple karşılığında muazzam bir mükafatın kazanılacağı bir ticarette, kişi sarf ettiği sermayeye, o yolda yaşadığı bedeni yorgunluklara üzülmez. Ruhense hiç yorulmaz. İltifatlara nail olan sahabilerin hali budur. Onlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle esas hayat olan ahirette de beraber olabilmek için, canım, malım, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor ve bu sözü fiiliyata geçiriyorlardı.
Sonunda da şu iltifatlarla taltif edildiler. Peygamber ve onunla beraber inananlar mallarıyla, canlarıyla cihad ettiler. İşte bütün hayırlar onlarındır ve onlar kurtuluşa erenlerin kendileridir. Asırlar boyunca ilahi kelimetullah için kıtaları fetheden, haçlı seferlerine, Moğol hücumlarına ve sair İslam düşmanlarına can siparhane karşı duran mücahit nesillerde bu müjdelerden nasip almak gayreti ve heyecanıyla mücadele ettiler. TEBÜK'ten son bir hatıra da Resulullah Efendimizin burada irad ettikleri hitabedir. Tebük Hutbesi. İnsanların hayırlısı, ölünceye kadar Allah yolunda cihad eden, Allah'ın dinini hidayet bekleyenlere tebliğ edendir. İnsanların kötüsü de Allah'ın kitabını okuyup ondan hiç faydalanmayan fasık ve cüretkar kimsedir. İyi biliniz ki sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yapışılacak en sağlam kulp takvadır. Dinlerin hayırlısı İbrahim aleyhisselamın tevhid dini yani İslam'dır. Sünnetlerin hayırlısı Muhammed'in sünnetleridir. Sözlerin şereflisi zikrullah'tır. Kıssaların güzeli Kur'an'da olanlardır. Amellerin hayırlısı Allah'ın yapılmasını istediği farzlardır. Amellerin kötüsü bid'atlerdir. En güzel yol ve gidişat, peygamberin yolu ve gidişatıdır. Ölümlerin şereflisi şehitliktir. Körlüğün en kötüsü doğru yolu bulduktan sonra ondan sapmaktır. Az olup yeten şey, çok olup meşgul ederek Allah'a taatten alıkoyan şeyden hayırlıdır. Özür dilemenin kötüsü, ölüm gelip çattığı andakidir. Pişmanlığın kötüsü kıyamet günündekidir. Yanlışları en çok olan dili çok yalan söyleyendir. Zenginliğin hayırlısı gönül zenginliğidir. Azıkların hayırlısı takva azığıdır. Hikmetin başı Allah korkusudur. Hikmetsiz söz ve şiir iblisin işlerindendir. Hamr, içki günahların her çeşidini bir araya toplayandır. Fasık kadınlar şeytanın tuzaklarıdır. Terbiye olmamış gençlik delilikten bir bölümdür.
Riba, faiz kazançların en kötüsüdür. Yemenin en kötüsü yetim malı yemektir. Bahtiyar kişi kendinden başkasının halinden ibret alandır. Her biriniz dört arşın yere, kabre varırsınız. Amellerin muhasebesi ise ahirete kalır. Amellerde esas olan neticeleridir. Düşüncelerin kötüsü yalan yanlış düşüncelerdir. Mümine sövmek günahkarlıktır. Mümini öldürmek küfürdür. Müminin etini yemek, gıybetini yapmak Allah'ın talimatlarına karşı gelmektir. Yalan yere Allah üzerine yemin eden kişi yalanlanır. Af talep eden kişi Allah tarafından affolunur. Kim öfkesini yenerse Allah onu mükafatlandırır. Uğradığı ziyana katlanan kişiye Allah karşılığını verir. Allah zorluklara katlanan kimsenin ecrini kat kat artırır. Allah'a isyan eden kişiyi Allah azaba duçar eder. Ey Allah'ım! Beni ve ümmetimi mağfiret eyle. Ey Allah'ım! Beni ve ümmetimi mağfiret eyle. Ey Allah'ım! Beni ve ümmetimi mağfiret eyle. Kendim ve sizin için Allah'tan mağfiret talep ederim. Cenab-ı Hak cümlemizi TEBÜK'TEN kalan hatıralardan, taltif, ikaz ve irşatlardan, ibret ve hisse alabilenlerden eylesin. Ömrümüzü her daim bir seferberlik ruhu içinde can ve maldan infak heyecanıyla yaşayabilmeyi, Allah yolunda fedakârane gayretlerde bulunarak dinine hadim olabilmeyi müyesser kılsın. Amin. Kıymetli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Temmuz 2023 sayısından Kıssalardan Hisseler bölümünde Muhterem Osman Nûri TOPBAŞ Hoca Efendi'nin TEBÜK'TEN Kalan Hatıralar başlıklı yazısını paylaştık. Böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Geceniz hayır olsun. Hoşça kalın.